Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Ben mikrofonu ayarlıyordum, koridora falan gidemedim. Yine yanımda Yüce Kostura var. Bir de bugün Rosa var. Üçümüz girdik. Rosa'yı efsane hesaba soktum. Çakıcı adamlar gelmesin, kolay bir şekilde kazanalım diye. Bunu da kapatayım ha.
Ediyorsan
Koridoru bir ittireyim. Bir erkenden dört olmam lazım ya. Hatta şöyle bir vurayım şuna. Tamam, güzel. Karşıya da bakacağım. Çok fazla C C var bu el. Rosa on oluyor. Ben de bunu alayım. Zaten Selena oynuyor. Buraya gelene kadar. Hemen şunu bir alayım aradan. So bana doğru yaklaşsana ya. Keselim. Videoda iyi görünmem gerekiyor dostum. Karşı ormana gideceğim ben de buraya ittirip.
şu işi çabucak halledelim.
Yalnız Popol dört level olmuş. Adamın nick'i de Leslie ya. Bu adam iyi.
Ben asla
Son fırtı çekmeyecektim. Helal lan sana kardeş. Geliyorum oraya doğru. Koridoru ittirip dört olmam lazım ya. Bu Popol bir daha buraya gelir bu arada. Bu zırh botunu almayacağım ya. Kötü oldu. Şunu bir önereyim. O zırh kalsın, ufak zırh. İşimize yarar. Base'i de bozacağım hatta.
Görüş alanından
Tamam, öldü. Ve bittireyim ha. Popol üstte zaten. Tak. Yüce Kostura. Yardım et kardeşim buraya. Çok fazla kazacağım ya burayı. Çok kötü öldü. Hemen kazalım. İyi ki efsane hesaba girmişsin kanka ya.
kendim için
Adamsın. Ben şunu da alayım tekrar. Ne oluyor orada?
hedef görünürde.
Gold çıktı. Bunu biraz yürütersem gold'u alacağım. Tamam.
Ben asla ıskalamam.
Bir daha vurayım şöyle. Tak. <laughs> Tamam, bunu da aldım. Mid'in farmına gideceğim ben de. Dur itme ne olur. Beni bekle.
Onlar için
Geldim. Oh. Lazım lazım. Ha, vururum ona istediğin kadar. At bana.
Tamam bota gel benimle kanki. Botu da birlikte alalım. Ben şunu önereyim. Bu da burada. Tak. Nereye gitti? Ormanına gitmiş olabilir. Yo, çok uzağa gitmemiş, kule altında. Biraz enerjimi saklayayım da bizimkiler buraya yakın oynamak isterlerse yardım etmek istiyorum derken. Ölür mü? Vision'ı kaldı. Hemen bir kuleye vuralım biraz desteği yokken. Flash'ı ulti attı sandım diye bastım. Misilleme attı adam. Kanka çok dikkat edelim. Bu adamlar sıkıntı burada. Tak. Son biraz daha kal. Ne olur. Böyle gitme. Böyle gitme ne olur. Oh, Rosa şu an bana küfür ediyor. Atla. Saldır. Oo. Çalıda bir yerlerde Popol var da üstteymiş. Öldü lan, ne yapıyor bu adam? Tak. Son onu kesemeyebilirim derken. Ha, onu kovalamayacağım. Tak. Hemen şu aradan alayım şu farmı. S gelecek şimdi. Oh. Seri seri çalmaca. Umutsuzluk alayım ya. Ya da neyse, çok pahalı geldi gözüme. <laughs> Vur vur. Tak. <laughs> Alamadı. Leslie doğuyor, geliyor. Şu Blue'ya yardım edeyim bir. Sonra mid'e kayalım. Mid'deki vatandaşlara yardımcı olalım. Tamam. Ben üst kuleyi almak istiyorum da botu acaba bizden biri... Oo. Badank. Lan nasıl öldüremedim onu? Popol. Tak. Bu kadar çıkıyor. Ne bir şey var mı bu Leslie'nin acaba, flash'ı falan hiç hatırlamıyorum. O adamın keseceğim şimdi, dur. Ben o adamın ne yaptığını gördüm çünkü. Ha, gitmemiş ki. Niye duruyor hala? Öldüreceğim ama. Tak. Ölmedi.
Geldim dostum. Oo, Levi. Attack on Titan. Kaç. Ne oluyor? Baskın var. Bizimkiler arada kaldı. İyi, öldü o da. Tak. Ee, var mı bir şey som? Atla bakayım. Tak. <laughs> Hemen kuleyi de alalım. Midi alalım. Bu yine otomatikte kalmış ya. Bunu acilen düzeltmem lazım. Videodayken de dalgınlığıma geliyor. Hiç bakmıyorum. Oo, toplu durun toplu. Adam öldü lan. Hüsam hem seni kurtardım. Hem kendimi kurtardım. Geliyorum oraya. Oh. Killeri ben alacağım. Videoda iyi gözükeceğim. Video. Geliyor ulti. Yok. Oğlum nasıl can çalıyorum şu an var ya. Pasif doldu ya. Amblemdeki. Geldim oraya doğru. Da bizimkiler halletmiş işi, bize gerek kalmadı. Tak. Tak. Oğlum bu hero cidden öne geçince çok zevkli ya. Son bayılmışsın, ben hemen bir tapa bakacağım. Sonra Lord'a gidebilirim. Ben Lord'a gidiyorum. Üzgünüm dostum. Şu umutsuzluk bitsin bakalım hasarımız ne kadar artacak. Ben bir başlayayım. Hatta Rosa'ya da gerek yok. Ben tek başıma alırım bunu. Gelemeyecekler. Ha, karıncalar çalışırken Ağustos böceği ha. Popol gelemez değil mi ya? Son biraz tanklar mısın ya? Canım acıdı. İyi, süper. Red'i alayım. Lord gelirken red'im olsun. Şu alttaki ormanı da alıp umutsuzluğu bitireceğim. Çok güçlü geleceğim. Bekleyin lan. Ne olur kimseyi kesmeyin. Benim de orada olmam lazım. Umutsuzluk bitti. Anne bitti.
Tamam geliyorum oraya. Oh. Nasıl vuruyorum la? Oğlum gavur gibi vuruyorum valla. Oğlum adamlar nasıl öldüğünü bile anlamıyor ha. Tak. Kim ayakta? Ses abi. Yapma abi. Oha. Nasıl öldü lan adam? Hayır. Oo vahşi. Gider ayak vahşi. Yüce Kostra sayesinde vahşi. Oo yavaş yavaş kasıyoruz ha. İşler tıkırında. Şöyle hemen bakalım. Skor tablosu böyle arkadaşlar. İkinci oyunda eklerim ben. İkinci oyunda görüşürüz. Arkadaşlar şimdi ikinci oyuna geçtim. Poyuz aldım ama eski Poyuz'u da neredeyse. Hatta hiç oynamamış bile olabilirim. Yenisini bir kere mi ne oynadım? Random tuşlara basacağım. Ve kazanacağız bu oyunu. Kaybedersek de alır. Bir şey olmaz. Bak. Hadi. Oğlum bak. Ben bu hero'nun kralıyım artık. Gel. Hareketi kes. Tak. Oo İbrahim. İbrahim. İbrahim ne haber İbrahim? Tak. Oo İbrahim. Şansın yok lan karşımda. Ben bu koridorun artık kralıyım İbrahim. Kanka seni kesemeyiz dive atıp. Minyonlarımızı alalım. Gidelim sonra. Sağa sola. Hızlı bir şekilde buna başlasam alamam. Jungle bot da. Önden proxy yapmak en mantıklısı. Bak hasar da aldım İbrahim gel. Abo geliyor lan. Kesecek bizi abo. Sen orada takıl kanki. Ben buradan gidiyorum. Julian'ın red'i niye açık abicim? Ne oluyor lan burada? Yardım var mı? Tak. Oo. Tutabilir miyim onu? Yok. İyi bari bayağı iyi oyaladık ha. Ölmesi lazım birilerinin diye düşünüyorum ama. Güzel hook Franco. Eline sağlık. Elinden geleni yaptın ama olmadı. Kardeşim enti. Oo ulti açıldı. Ölmeyeceğim deme lan ben.
Oğlum ben ne yapıyorum lan? Ananı avradını. Öldüm ama. Oo, bu ne la böyle? Nasıl sekiyorum? Kardeş fenayız ha. Ama adama bedava kill vermiş olduk. Neyse önemli değil. Koridora da geri gidelim. So geliyorum kardeşim. Cabbar geliyor. Ölür mü o? Fernando. Fernando. Fernando Gusionu. Tamam bir tane topa çatayım da gideyim, koridordaki minyonlarım ölecek. Burada tutayım koridoru da. Tamam. Bu koridoru şimdi ben hazırladım. Biri gelirse direkt keseriz. Yani Hüseyin gelebilir belki. Gelmese de ben bununla rahat rahat savaşacağım veya minyon kaybedecek. Oha kanka ne kadar arkaya attın beni. Bak. Bu hero cidden çok saçma güçlü ya. Bu Lucas denilen hero. Çok bozuk abi. Çok saçma bozuk. Gerçi bizim hero da fena değil ha. Bana gelecekler. Şunu atıp gideceğim. Şunu da bir kendi üstüme alayım. Aa gelmiyorlarmış lan. Savaşsam savaşırdım ha. Kimse yok burada. Da bu adamın beni kesebileceğine çok ikna oldum ben ya. Vallahi. Yanlış mı ikna olmuşum? Bak. Uuu. Zınk. Kanka. Yatırdım seni. İbrahim ne düşünüyorsun? Yat oğlum İbo. Kuleye vuracağım da gıdıklıyor ki kuleyi. Kim bilir kaç vuracak. Bakayım. İyi lan iyi iyi. dokuz dokuz. Tak. Öldüm mü? Bam. Hadi ulti atayım ne olur. Oraya daha demin tüm skill'lerini attın sen ama. Niye bu kadar erken döndü ki? Birazcık savaşabilirdik kardeşim. Eğlenebilirdik yani. Direkt skill'leri döndü. Çok hızlı bir şekilde. Buradan ben Athena alacağım. Sonra ne alırım bilmiyorum. Ayazlık bir şey var mı? Ayaz alınır ya bu maç. Julie var. Melisa var. Ayaz iyi gibi. Ee, yine farmları eşitledik. Biz burada Titanların savaşı yapıyoruz resmen. Aha bunu aldırmayacağım ona. İbrahim gel bakayım. Ha, alamazsın işte öyle kaçarsın. Hemen ittirelim burayı. Ben geliyorum bir de doğru. İbrahim merhaba.
Ken. Cevap ver çabuk adama. Yüce Kostura'ya cevap. Sen çaldırmazsın herhalde. Aha ultisini aldık. Keselim. Zönk. Tak. Öleceğim mi ben burada? Zönk. Oha devam mı yoksa? Oğlum bu hero ne la? Bunun bir olayı var ama tam çözemedim. Neyse bir ara internetten bakarım videolarına falan. Bunun proları çünkü çok fena sekiyor. Bende o kadar sekmiyor yani. Hemen vuralım. Kanka ben burada Franco'nun önünü kapatıp bir savaşayım onunla ya. Franco burada mısın? Son kızmış bir şeylere. Hemen son mute'layalım. Rahat rahat sohbet etsin adamla. Zönk. Hemen şurayı ittirip yine mid'e gideceğim. Mid kule çok erken düştü. Kötü oldu. İbrahim biri buraya gelmese sen benimle bu it dalaşını yapmazsın İbo. Seni tanıyorum ben. Yoksa kendi gücüne mi güveniyorsun? Bu adam aşmış. Bu adam aşmış. Bravo lan İbo. Hemen şurayı bir çekelim şöyle. Sen de önde durursan kuleyi alıp belki keseriz Su. Ultisi var. Tankla. Oh öldü galiba. Oh my god man. Oh my god. Elimizden geleni yaptık Hüso dostum. Bizim lan salın. İbo çok iyi oynadın kanka, eline sağlık. Bizim yalnız X P ve support'un kötülüğü çok büyük ya. Harbi bize rol kalsa çok güzel olacak ya. Her gün bunlarla uğraşıyoruz çünkü. İbo çok güzel oynadın. Eline sağlık. Oyun sonu bir beğeniyi hak ettin kanka. Geliyorum oraya. Dünyanın en iyi X P lane'i oraya geliyor. Aha Julie sattı. Oynamıyor muyuz? Onunu avradını. Baba ne yaptı oraya? Zınk. O flash'ı kestiniz mi arkadaşlar? Daha sırtım yere gelmez. Zınk. Pat.
Ağustos böceğine bak. Karıncalar çalışırken. Ha, Hüsam'ın niye böyle dediğini anladım şimdi. Bu adam fena cidden kötü ya. Bak. Kanka siz ne yapıyorsunuz? Adamın niye bile bile üstüne koşup ölüyorsunuz? Sorabilir miyim acaba? Hiç gerek yok da çünkü. İbrahim. Ben öldüm. Frank hook atacak. Tak. Kanka kaçalım ya buradan. İnsan gibi vurmuyorlar. Bunun range'i ne kadar? Bu kadar mı? Aynen. O kadar uzağa gitmiyormuş.
Olmaktansa zincirlemeyi tercih ederim.
Ben şunu alıp geleceğim ben. Geliyorum oraya doğru güzel kardeşim. Fernando yattı aşağı. Oo Fernando. Fernando Gusionu. Neymiş lan böyle? Zönk. Zönk. Sadece ultiye basıyorum sürekli geliyor lan. Pasifim geldi. Ama kaçmam lazım, öleceğim. Ben çok kaşındım ya. Vallahi öldüm. Ne yapıyor yoksa? Çılgın hareketler. Su yardım et. Onu ne avradın, ölmedim mi lan, gel ulti atayım. İnanılmaz Poyuz. Kaç buradan şimdi. Kahin lazım mı bilmiyorum ama kalkan alıyor sürekli. Herhalde iyi olur. Kahin'i alacağım. Kemer on beş stack olmuş. O da güzel. Bir tane de ayaz alalım. Sonra da çivili alabilirim.
Deliliğin fısıltılarına
Tak. Ben burayı ittirip base atacağım. Sonra Lord'a gelebilirim.
Altında gerideyiz.
Oğlum ben bir de A P, A P mi vuruyor bu A D mi? Ne vuruyor acaba? Onu kasayım la bir şeyler. Hasar olsun. Ama oğlum ben yamulttum bu adamı.
ben ayakta olduğum
O A D mi vuruyor A P mi? Alo.
asla düşmeyecek.
Bakayım. Bir hasar, bir hasar, kar neyse. Şu an hiç kafa yoramayacağım. Bak şuraya sekecek. Neyse. O kadar mekanik bir çar değilmiş bu. Geliyorum kanki oraya. Lord, Lord. Lord. Takım Lord istiyor.
Kuleniz saldırı altında.
Ben geliyorum. Julie nerede lan? Alta mı dolaştı? Bu adam alta dolaştı galiba. Yok. Üste gitmiş. Tutacağım Julie'yi ben. Som. He, Fernando onu çaldır ama, tamam mı? Aferin sana. Ben bir slow yetişebilirim. Abi nasıl beni oyuncak ettiler arada. Top ettiler hatta ya. Oo, kilo aldım. Fernando ölecek. Biz de öleceğiz ama.
Oo, random basıyorum ha her şey şu an. Bak sağ tarafa bakın arkadaşlar. Her şey random bastığım gözüküyordur zaten. Onunu flash nasıl gitti lan benden? Oley. Tak. Burayı bir iteyim ben, Lord'a kayalım sonra. Yani ilk defa oynadığım için adam akıllı yapabileceğim bir şey yok. Üzgünüm. Elimden geleni yapıyorum. Tak. Lord'u aldık da kestik yani de. Boşu boşuna uzayacak oyun. Bir de baksanıza şeyin itemlarına. Günahkar falan almış yanar ağacısı. Bizi çok rahat eritecek Melisa. Misilleme de yok. Flash girdim ben. Hadi gidelim. Oyundaki en yüksek farm bende lan. Hayvan olmuşum ben. Geliyorum bota. Oğlum bunlar nasıl sürekli ölüyor ben anlamadım. Oo, yine başlıyor şov. Showman geldi. Allah! Onun avradını ne oluyor lan? Aa! Hiçbirini öldüremedim. Oğlum her şeyi rastgele basmasaydım keşke la orada. Birilerini öldürebilirdim orada ya. Oğlum ne oldu harbi orada? Oha! Oğlum yönlendirerek atsam ultiyi hepsini keseceğim ha. Böyle tak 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 tak. Dişçi tak tak tak. Neyse yapacak bir şey yok. Yönlendirerek atsam tek tek hepsini öldürürdüm bu arada. Hep bir canlıları atmak yerine gittim Franco'ya attım ultiyi. Oğlum çok keyif aldım la. Bu neymiş böyle? Bir daha bir daha bir daha ne olur. Mesleğimiz ne durumda? Çok kötü durumda. Leş gibi bir durumda. Geliyorum.
Kardeşlerim beni çağırıyor.
Hüsom da tek başına bir şey yapamaz ya bunlara. Yani ikimiz yetmiyoruz.
Kuleniz saldırı altında.
Ha ben buraya girmek istiyorum yine ya. Arkadaşlar Blues'unu veren şeyini de verilmiş hadi. Boşluktayken bile ultiye basıyorum, çok iyi. Tak. Tuttum onu da. Şöyle oradan oraya gidemiyor muyum ya? Tak. Kanka Lord vakti Franco'dan ulti yiyip ölmezsem bence ben elimden geldiğince buraya oyalarım ya. Çalıdalar. İyisin Hüso. O çalıyı almamız önemliydi. Aha çok kötü oynadı. Ben öldürdüm bunu. Oo yine başladı. O epik an yine başladı arkadaşlar. Şu an ne oluyor hiçbir şeyin farkında değilim. Tak.
Tak. Gel bakayım buraya. Çektim onu. Ananı avradını. Yine öldüm. Ölmem mi lan yoksa? Düz vuruşa tıklayınca kalkan geliyor mu acaba? Dur bakayım. Bazen çünkü kalkan alıyorum. Hı. Can. Yok. Değil.
Düşman lordu katletti.
Verir. Aa evet. Oğlum düz vuruşa tıklasam demek ki ölmeyeceğim. Keşke biraz okusaydım la. Valla. En azından birkaç sahnede ölmezdik. Oğlum çok güzelmiş. Ben bunu oynarım var ya, bağımlısı olunur yani. Çok keyifli. Hiçbir şey yapmıyorum çünkü. Rastgele tuşlara basıyorum ve havadan iniyorum sürekli. Geliyorum arkadaşlar. Kaybetmeye geldim. Midi ben keseyim, siz de Lord'a çıkın ya. Botu tuttu zaten adam. İbrahim adamsın sen kardeşim. Bundan sonra can dostumsun. İlk düşmanım son dostum İbrahim.
Sadece zayıflar pişmanlık duyar.
Renk.
Yoldaşım olacak.
Kanka Melisa ayakta olduğu sürece bana çok sıkıntı yaratacak ya. Eritir yani beni. Mid kule de gitmiş zaten. Hadi oyun oyunu kaybedelim. Beni çekme ne olur. Ne olur ben hariç herkes olurdu ya. Ne olur kanka. Aa iyi oyalıyorum lan. Yine iyi oyaladık ha. Ultisi duruyor galiba Franco'nun. Aa Julie patlattı orayı. Hadi lan Lesley yapabilirsin.
Takım arkadaşın katledildi. Üstünüz saldırı altında.
Kötü şans arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Böyle Povius geldiği için kaybettik. Aha! İnanılmaz. Beğendim. Ha böyle rol salmazlarsa yapacak bir şey yok yani. Ben de artık uğraşmak istemiyorum cidden. Her el, her el bir tane jungle geliyor. Her el bir tane A D C geliyor. Hepsi pro. Vallahi hepsi pro. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.